Anksiyete bozukluklarının en yaygın belirtileri nelerdir?
Birincisi bedensel belirtileri. Kalbin çok hızlı çarpması. Dilde de aslında çok güzel bunları tanımlar. Yani kalbim yerinden çıkacak gibi. Elin ayağın titremesi, tir tir titremeye başlayabilir. Dilim damağıma yapıştı der. Ağız kuruluğu olabilir. Cildin rengi değişir. Kireç gibi oldum mesela, bu da bir deyimdir. Mide bağırsak sisteminde ishal benzeri hareketlilikler ortaya çıkabilir. Gözleri fal taşı gibi açabilir, aynı korkuda olduğu gibi. Ateş basması, sıcak basması olabilir. Bu yaşadığı kaygıyı anlamlandıramadığı zaman bir yabancılaşma, bizim derealizasyon, depersonalizasyon dediğimiz kendine yabancılaşma, çevreye yabancılaşma durumu yaşayabilir. İşin bir de tabii bilişsel kısmı var. Bu yaşadığı semptomları çok negatif bir yerde bir sağlık felaketi yaşıyormuş gibi yorumlayabilir. İkincisi, geleceğe dair o belirsizliği belirli hale getirmek için yaptığı yorumlar felaketleştirici bir yerden kendisini gösterebilir. Bedenindeki herhangi bir semptomu kanser hastalığı yönünde sağlık anksiyetesinde değerlendirebilir. Ya da sosyal anksiyete bozukluğunda toplum içerisine çıktığında rezil olacağım, İnsanlar beni eleştirecekler gibi bilişsel felaket senaryosu zihninde yaratabilir. Davranışsal şeyler kendisini gösterebilir. Kişi bu kaygı yaratan ortamlara girmekten kaçınabilir, hayatını ketleyebilir, durdurabilir, rutin yaptığı şeyleri yapamayabilir ya da gelecekle ilgili yoğun endişe içerisinde felaket senaryoları oluşturduğu için evden dışarı çıkmayabilir, kalabalıklar arasına karışmayabilir, evde yalnız kalamayabilir, diğer insanlarla kurduğu ilişkileri bozabilir.